Selamun Aleyküm. Ben Avukat Arzu Erkal. Bugün sizlere Aile Hukuku Seminerinin beşinci bölümünün konusu olan boşanmadan bahsetmek istiyorum. Boşanma, kanunda yer alan koşulların meydana gelmesi durumunda bu koşulları sebep göstermek suretiyle açılacak davada evlilik birliğinin mahkeme kararı ile sona erdirilmesidir. Boşanma prosedürü Türk Medeni Kanunu'nun yüz altmış bir ve yüz altmış altıncı maddeleri arasında düzenlenmiştir. Boşanma veya ayrılık davalarında yetkili mahkeme eşlerden birinin yerleşim yeri veya davadan önce son defa altı aydan beri birlikte oturdukları yer mahkemesidir. Görevli mahkeme ise, görevli mahkeme ise aile mahkemesidir. Aile mahkemesi olmayan yerlerde dava Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülür. Boşanma sebepleri genel sebepler ve özel sebepler olmak üzere ikiye ayrılır. Öncelikle özel boşanma sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki zina. Eşlerden biri zina ederse diğer eş boşanma davası açabilir. Zina, evli bir erkek veya kadının eşi dışında üçüncü bir kişiyle isteyerek cinsel ilişkiye girmesidir. Bu durum sadakat yükümlülüğüne aykırı davranış niteliğinde olduğundan diğer eşe boşanma davası açma hakkını verir. Yargıtay'a göre zinaya teşebbüs dahi boşanma nedeni sayılır. Zina yapan eş aleyhine boşanma davası açılabilmesi için bu eşin dava hakkı olan eş tarafından affedilmemiş olması gerekir. Davaya hakkı olan eşin boşanma sebebini öğrenmesinden başlayarak altı ay ve her halde zina eyleminin üzerinden beş yıl geçmekle dava hakkı düşer. İkinci özel boşanma sebebi hayata kast ve pek kötü veya onur kırıcı davranış. Eşlerden her biri diğeri tarafından hayatına kastedilmesi veya kendisine pek kötü davranılması ya da ağır derecede onur kırıcı bir davranışta bulunulması sebebiyle boşanma davası açabilir. Hayata kast bir eşin diğerini öldürme niyetini bazı fiillerle açıklamasıdır. Pek kötü veya onur kırıcı davranış kapsamına eşi dövmek, hakaret etmek ve benzeri durumlar girer. Davaya hakkı olan eşin boşanma sebebini öğrenmesinden başlayarak altı ay ve her halde bu sebebin doğumunun üzerinden beş yıl geçmekle dava hakkı düşer. Bu sebepte de affeden tarafın dava hakkı yoktur. Üçüncü özel boşanma sebebimiz küçük düşürücü suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme. Eşlerden biri küçük düşürücü bir suç işler veya haysiyetsiz bir hayat sürer ve bu sebeplerden ötürü onunla birlikte yaşaması diğer eşten beklenemezse bu eş her zaman boşanma davası açabilir. Diğer bir özel boşanma sebebi terk. Terk, eşlerden birinin ortak hayattan ayrılmasıdır. Eş ortak hayata devam etmemek üzere evlilik birliğinin getirdiği yükümlülüklerini yerine getirmemek amacıyla diğer eşi bırakıp gitmişse ve haklı bir sebep olmaksızın eve dönmüyorsa terk fiili söz konusudur.
Diğerini ortak konutu terk etmeye zorlayan veya haklı bir sebep olmaksızın ortak konuta dönmesini engelleyen eş de terk etmiş sayılır. Eşlerden biri evlilik birliğinden doğan yükümlülüklerini yerine getirmemek maksadıyla diğerini terk ettiği veya haklı bir sebep olmadan ortak konuta dönmediği takdirde ayrılık en az altı ay sürmüş ve bu durum devam etmekte ve istem üzerine hakim tarafından yapılan ihtar sonuçsuz kalmış ise terk edilen eş boşanma davası açabilir. Davaya hakkı olan eşin istemi üzerine hakim esası incelemeden yapacağı ihtarda terk eden eşe iki ay içinde ortak konuta dönmesi gerektiği ve dönmemesi halinde doğacak sonuçlar hakkında uyarıda bulunur. Bu ihtar gerektiğinde ilan yoluyla yapılır. Ancak boşanma davası açmak için belirli sürenin dördüncü ayı bitmedikçe ihtar isteminde bulunulamaz ve ihtardan sonra iki ay geçmedikçe dava açılamaz. Yani terk edilen eş, terkin üzerinden en az dört ay geçtikten sonra ihtar talebinde bulunabilir. Hakim tarafından yapılan ihtara rağmen terk eden eş haklı bir gerekçe olmadan ortak konuta dönmezse hakim boşanmaya hükmeder. Terk mutlak boşanma sebeplerindendir. Yani hakim tarafından diğer eş için ortak hayatın çekilmez hale gelip gelmediğinin araştırılması gerekmez. Ayrıca ihtarın gönderilmesiyle ihtardan önce yaşanan olayların ihtarı gönderen eş tarafından hoş görüldüğü ve affedildiği anlamına gelir. İhtardan sonra artık önceki olaylara dayanarak boşanma davası açılamaz. Yargıtay'a göre tarafların terk sebebiyle boşanmalarına karar verilmesi durumunda davalı kadın yararına yoksulluk nafakasına hükmedilemez. Kanuna göre boşanma davasının açılması ile eşler ayrı yaşama hakkı elde etmiş olur. Bu surette evden ayrılan eş aleyhine terke dayanan boşanma davası açılamaz. Sonuncu özel boşanma sebebimiz akıl hastalığı. Eşlerden biri akıl hastası olup da bu yüzden ortak hayat diğer eş için çekilmez hale gelirse hastalığın geçmesine olanak bulunmadığı resmi sağlık kurulu raporuyla tespit edilmek koşuluyla bu eş boşanma davası açabilir. Akıl hastalığına dayanarak boşanma davası açma hakkı belirli bir süreye bağlanmamıştır. Şimdi de genel boşanma sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki Türk Medeni Kanunu yüz altmış altıncı madde birinci fıkrasında düzenlenmiş olan evlilik birliğinin temelden sarsılması. Evlilik birliği ortak hayatı sürdürmeleri kendilerinden beklenemeyecek derecede temelinden sarsılmış olursa eşlerden her biri boşanma davası açabilir. Bu durumda davacı taraf evlilik birliğinin kendisi açısından sürdürülmesini imkansız veya çekilmez hale geldiğini ispat etmelidir. Özel boşanma sebeplerinden farklı olarak evlilik birliğinin sarsılması sebebine dayanarak boşanma davası açan tarafın bu davanın açılmasında diğer eşin kusurlu olduğunu ispat etmesi gerekmektedir.
Davalı tarafından davaya itiraz edilir ve kendisinin kusursuz olduğu ispatlanırsa, dava kimsenin kendi kusuruna dayanarak hak iddia edemeyeceği gerekçesiyle reddedilecektir. Bununla beraber bu itiraz hakkın kötüye kullanılması niteliğinde ise ve evlilik birliğinin devamında davalı ve çocuklar bakımından korunmaya değer bir yarar kalmamışsa boşanmaya karar verilebilir. Taraflardan birinin kusurunun diğerine üstün tutmanın mümkün olmadığı durumlarda ise taraflar eşit kusurlu sayılarak boşanmaya karar verilecektir. Bu nedenle açılacak davada evlilik birliğini temelinden sarsan olayların sabit olması ve bu olayların iddia eden tarafça kanıtlanması gerekir. Aksi takdirde açılan dava reddedilecektir. Genel boşanma sebeplerinden ikincisi ise eşlerin anlaşması. Evlilik en az bir yıl sürmüş ise eşlerin birlikte başvurması ya da bir eşin diğerinin davasını kabul etmesi halinde evlilik birliği temelinden sarsılmış sayılır. Bu halde boşanma kararı verilebilmesi için hakimin tarafları bizzat dinleyerek iradelerini serbestçe açıklandığına kanaat getirmesi ve boşanmanın mali sonuçları ile çocukların durumu hususunda taraflarca kabul edilecek protokole uygun bulması şarttır. Davada taraflar boşanmanın mali sonuçları hakkında üzerinde anlaştıkları anlaşma metnini mahkemeye sunabilecekleri gibi yapılan anlaşma duruşmada tutanağa geçirilerek tarafların bu tutanağı imzalaması şeklinde de olabilecektir. Taraflar yaptıkları protokolü sunmaları durumunda hakim tarafların ve çocukların menfaatlerini göz önünde tutarak bu anlaşmada gerekli gördüğü değişiklikleri yapabilir. Bu değişikliklerin taraflarca kabulü halinde boşanmaya hükmolunur. Bu halde tarafların ikrarlarının hakim bağlamayacağı hükmü uygulanmaz. Anlaşmalı boşanma davalarında taraflar boşanmaların neticeleriyle ilgili mutabakata varmış olduklarından mahkemeye delil sunulmasını gerektiren bir süreç olmaz. Ancak taraflar boşanma davasına anlaşmalı olarak devam etmek istemezler ise bu kararlarından cayarlarsa mahkeme davanın çekişmeli boşanma davasına dönmesine karar verecek ve bu doğrultuda işlemler artık çekişmeli boşanma davasındaki usule göre devam edecektir. Anlaşmalı boşanma davaları tarafların boşanmanın sonuçları hakkında bütünüyle anlaşmaya vardıkları davalardır. Ancak velayet ve kişisel ilişki tesisi konularında çocuğun menfaatine olmayan, çocuğu olumsuz etkileyecek bir durum olduğunu tespit eden mahkemenin tarafların bu konudaki anlaşmalarına müdahale etme yetkisi bulunmaktadır. Anlaşmalı boşanma davalarında protokolle belirlenen ve mahkemece onanan hükümler davanın kesinleşmesi sonrası kesin hüküm teşkil eder ve bu konularda yeniden bir dava açılması mümkün olmamaktadır. Velayet bu durumun istisnası niteliğindedir. Velayet çocuğun hak ve menfaatlerinin korunması bakımından önem arz ettiğinden dolayı anlaşmalı Boşanma protokolü ile velayetin hangi ebeveyne verileceği kararlaştırılmış ve mahkeme bu konuda karar vermiş olsa bile velayetin değiştirilmesini gerektiren bir durum olması halinde velayet hakkı kendisinde olmayan kişi velayetin değiştirilmesi talebiyle dava açabilecektir. Bu durum çocuklar için ödenmesi gereken iştirak nafakası bakımından da geçerlidir. İştirak nafakasının arttırılması veya ödenmesine karar verilmesi için anlaşmalı boşanma davasından sonra protokolde bu haktan feragat edilmiş olsa dahi dava açmak mümkündür. Bu davaların anlaşmalı boşanma davasının kesinleşmesinden ne kadar süre sonra açılabileceği konusunda bir kanun hükmü bulunmamaktadır. Dava konusu şartları meydana geldiği tarih itibariyle dava açılması mümkündür. Üçüncü genel boşanma sebebi ortak hayatın yeniden kurulamamasıdır. Boşanma sebeplerinden herhangi biriyle açılmış bulunan davanın reddine karar verilmesi ve bu kararın kesinleştiği tarihten başlayarak üç yıl geçmesi halinde her ne sebeple olursa olsun ortak hayat yeniden kurulamamışsa evlilik birliği temelden sarsılmış sayılır ve eşlerden birinin istemi üzerine boşanmaya karar verilir. Kanun koyucu tarafından boşanma veya ayrılık davası açılınca hakimin davanın devamı süresince gerekli olan özellikle eşlerin barınmasına, geçimine, eşlerin mallarının yönetimine ve çocukların bakım ve korunmasına ilişkin geçici önlemleri resen alacağını hükme bağlamıştır. Eşlerin barınma ve geçimi için alınacak tedbirlerden bahsetmek gerekirse, boşanma ve ayrılık davasının açılması her ne kadar eşlere ayrı yaşama hakkı verse de evlilik birliği buna paralel olarak karı kocanın birbirlerine karşı bakım yükümlülüğü devam eder. Bu bakımın nasıl olacağı eşler arasında kararlaştırılırsa bu anlaşma uygulanır. Eşlerin anlaşamamaları halinde hakim dava açıldığı zaman eşlerden birinin geçiminin temininde güçlük çektiği durumlarda diğerini onun geçimine ne kadar katkıda bulunacağına da karar verir. Bu bağlamda eşin diğer eşe dava devam ettiği sürece yapacağı bu yardıma tedbir nafakası adı verilir. Bu nafakanın miktarını hakim tarafların mali durumlarını göz önünde bulundurarak belirler. Yargıtay'a göre düzenli geliri olan eş lehine tedbir nafakasına karar verilemez. Tedbir nafakasına hükmedilirken boşanma davasını kimin açtığı, kimin kusurlu olduğu göz önünde tutulmaz. Zira önemli olan tarafların mali durumudur. Tedbir nafakasının ödenmesi kararın alındığı tarihten değil de boşanma davasının açıldığı tarihten itibaren başlar. Bir diğer ifadeyle mahkemenin vereceği karar davanın açılması anına kadar geçmişe etkilidir. Tedbir nafakası boşanma ya da ayrılık kararının kesinleşmesiyle sona erer. Şimdi de boşanmanın sonuçlarından bahsetmek istiyorum.
Eşler yönünden sonuçlar. Birincisi eşlerin kişisel durumları. Boşanma halinde kadın evlenmeyle kazandığı kişisel durumunu korur. Ancak evlenmeden önceki soyadını yeniden alır. Eğer kadın evlenmeden önce dul idiyse hakimden bekarlık soyadını taşımasına izin verilmesini isteyebilir. Kadının boşandığı kocasının soyadını kullanmakta menfaati bulunduğu ve bunun kocaya bir zarar vermeyeceği ispatlanırsa istemi üzerine hakim kocasının soyadını taşımasına izin verir. Koca koşulların değişmesi halinde bu iznin kaldırılmasını isteyebilir. İkincisi kadın için bekleme süresi. Evlilik sona ermişse kadın evliliğin sona ermesinden başlayarak üç yüz gün geçmedikçe evlenemez. Doğurmakla süre biter. Kadının önceki evliliğinden gebe olmadığının anlaşılması veya evliliği sona eren eşlerin yeniden birbiriyle evlenmek istemeleri hallerinde mahkeme bu süreyi kaldırır. Üçüncüsü mal rejiminin tasfiyesi. Boşanma halinde mal rejiminin tasfiyesinde eşlerin bağlı olduğu rejime ilişkin hükümler uygulanır. Ayrılığa karar verilirse mahkeme ayrılığın süresine ve eşlerin durumlarına göre aralarında sözleşmeyle konu edilmiş olan mal rejiminin kaldırılmasına karar verebilir. Mal rejimi konusu çok ayrıntılı bir konu olduğundan e, aile hukukuna ilişkin son sunumumuzda bu konuya çok daha ayrıntılı değineceğim inşallah. Dördüncüsü miras hakları. Boşanan eşler bu sıfatla birbirlerinin yasal mirasçısı olamazlar ve boşanmadan önce yapılmış olan ölüme bağlı tasarruflarla kendilerine sağlanan hakları aksi tasarruftan anlaşılmadıkça kaybederler. Boşanma davası devam ederken ölen davacının mirasçılarından birisinin davaya devam etmesi ve davalının kusurunun ispatlanması halinde de yukarıdaki fıkra hükmü uygulanır. Beşincisi maddi ve manevi tazminat. Maddi tazminat. Mevcut veya beklenen menfaatleri boşanma yüzünden zedelenen kusursuz veya daha az kusurlu taraf, kusurlu taraftan uygun bir maddi tazminat isteyebilir. Buna göre maddi tazminatın talep edilebilmesi için boşanmada kusuru bulunmayan ya da daha az kusurlu olan tarafın mevcut veya beklenen menfaatinin boşanma nedeniyle zedelenmiş olması gerekir. Maddi tazminatın toptan veya durumun gereklerine göre irat biçiminde ödenmesine karar verilebilir. İrat biçiminde ödenmesine karar verilen maddi tazminat, alacaklı tarafın yeniden evlenmesi ya da taraflardan birinin ölümü halinde kendiliğinden kalkar. Alacaklı tarafın evlenme olmaksızın fiilen evliymiş gibi yaşaması, yoksulluğun ortadan kalkması ya da haysiyetsiz hayat sürmesi halinde mahkeme kararıyla kaldırılır. Manevi tazminat. Boşanmaya sebep olan olaylar yüzünden kişilik hakkı saldırıya uğrayan taraf, kusurlu olan diğer taraftan manevi tazminat olarak uygun miktarda bir para ödenmesini isteyebilir. Manevi tazminat toptan ödenir, irat biçiminde ödenmesine karar verilemez.
altı. Yoksulluk nafakası. Boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek taraf kusuru daha ağır olmamak koşuluyla geçimi için diğer taraftan mali gücü oranında süresiz olarak nafaka isteyebilir. Nafaka yükümlüsünün kusuru aranmaz. Bir tarafın nafaka isteyebilmesi için şu şartları taşıması gerekir. bir. Nafaka talep eden taraf diğer taraftan daha az kusurlu olmalıdır. Tarafların kusurlarını birbirine üstün tutmanın mümkün olmadığı durumlarda ise yoksulluk nafakasına karar verilmesi gerekir. iki. Nafaka talep eden boşanma nedeniyle yoksulluğa düşmelidir. üç. Tazminattan farklı olarak nafaka talep edilen eş kusursuz olsa da şartları oluşmuşsa boşanma sonucu yoksulluğa düşecek eşin nafaka talep etmesi mümkündür. Şartların oluşmasıyla nafaka ödeyecek eşin mali olanaklarıyla orantılı olarak nafaka miktarını hakim belirler. Boşanma davası sırasında karar verilinceye kadar davanın her safhasında yazılı veya sözlü olarak yoksulluk nafakası talebinde bulunulabilecektir. Dava sırasında istenilen yoksulluk nafakası boşanmanın feri niteliğinde olduğundan ayrıca harca tabi değildir. Bunun yanında maddi tazminat davası, mani tazminat davası ve yoksulluk nafakası davaları boşanma hükmünün kesinleşmesinin üzerinden bir yıl geçmekle zaman aşımına uğrar. Ve bu konuda yetkili mahkeme ise nafaka alacaklısının yerleşim yeri mahkemesidir. Yargıtay'ın yerleşik ihtiyaç içtihatlarına göre asgari ücretin altında geliri olan kimse yoksul sayılacaktır. Kendisi yoksul olan eş yoksulluk nafakası ödemekle yükümlü olmayacaktır. Şimdi de boşanmanın çocuklar yönünden sonuçlarından bahsetmek istiyorum. İlk olarak velayete değineceğim. Mahkeme boşanma veya ayrılığa karar verirken olanak bulundukça anne ve babayı dinledikten ve çocuk vesayet altında ise vasinin ve vesayet makamının düşüncesi alındıktan sonra ana ve babanın haklarını ve çocuk ile olan kişisel ilişkilerini düzenler. Buna göre hakim velayet hakkının ana veya babadan hangisine bırakılacağına veya çocuğa bir vasi atanması gerekip gerekmediğine resen karar verir. Velayetin kullanılması kendisine verilmeyen eşin çocuk ile kişisel ilişkinin düzenlenmesinde çocuğun özellikle sağlık, eğitim ve ahlak bakımından yararları esas tutulur. Bu eş çocuğun bakım ve eğitim giderlerine gücü oranında katılmak zorundadır. Hakim istem halinde irat biçiminde ödenmesine karar verilen bu giderlerin gelecek yıllarda tarafların sosyal ve ekonomik durumlarına göre ne miktarda ödeneceğine karara bağlayabilir. Evlilik devam ederken kural olarak anne ve baba tarafından birlikte kullanılan velayet boşanma sonucunda hakim tarafından ana ya da babadan birisine verilebilir. Velayetin verilmesinde çocuğun kimin yanında olursa daha iyi yetişeceği hususu önemli olduğu için eşlerin mali durumları ya da boşanmadaki kusurları çok büyük rol oynamaz. Her halükarda anne ve kendisini ifade edebilecek yaşta çocuklarla uzman bir pedagog görüşme yapmakta ve hazırlayacağı sosyal inceleme raporunu mahkemeye ibraz etmektedir. Bu bağlamda hakim çocuğun daha iyi yetişeceği kanaatinde ise onu mali durumu iyi olmayan ya da boşanmada kusurlu olan tarafa da verebilir.
İkincisi çocuklarla kişisel ilişki kurulması durumu. Boşanma sonucunda çocuğun velayetinin ana ya da babadan birine verilmesiyle sadece diğerinin çocuk üzerindeki velayeti sona erer. Fakat çocuk ile kişisel ilişki kurma hakkı devam eder. Nitekim Türk Medeni Kanunu'nun yüz seksen ikinci madde birinci fıkrasına göre hakim boşanmaya karar verirken kendisine velayet verilmeyen tarafın çocuk ile ilişkisini de düzenlemek zorundadır. Bunun yanında Türk Medeni Kanunu üç yüz yirmi üçüncü maddesine göre de anne ve babadan her biri velayeti altında bulunmayan veya kendisine bırakılmayan çocuk ile uygun kişisel ilişki kurulmasını isteme hakkına sahiptir. Velayetin kullanılması kendisine verilmeyen eşin çocuk ile kişisel ilişkilerin düzenlenmesinde hakimin sadece dikkate alması gereken şey çocuğun menfaatidir. Üçüncüsü iştirak nafakası. Çocuğun velayetin kendisine verilmiş olan taraf ona bakmak, onu beslemek ve barındırmakla yükümlüdür. Buna karşılık çocuğun velayeti kendisine verilmeyen taraf mali gücüne göre ve hakimin belirleyeceği miktarda çocuğun bakım ve eğitim giderlerine katılmak zorundadır. Hakim tarafından belirlenen bu nafakaya iştirak nafakası denir. İştirak nafakası barınma, giyinme, eğitim, sağlık ve ulaşım gibi zaruri giderlerden oluşur. İştirak nafakası boşanma davası eki niteliğinde olduğundan dava sırasında her zaman istenebileceği gibi nafaka için talep gerekli olmayıp hakim tarafından kendiliğinden de karar verilebilecektir. İştirak nafakası boşanma hükmünün kesinleşmesiyle başlar, lehine nafaka bağlanan çocuğun ergin olmasına kadar devam eder. Ergin olan çocuk kanundaki şartlar varsa artık yardım nafakasını talep edebilecektir. Şimdi biraz da bu çekişmeli e, boşanma davasındaki süreçten bahsetmek istiyorum. Davada iddiada bulunan taraf iddiasını ispatla mükelleftir. Çekişmeli boşanma davasına dava hangi gerekçelere dayalı olarak açılmış olursa olsun davayı açan tarafın bu iddiasını destekler nitelikte her türlü delili dosyaya ibraz etmesi gerekecektir. Örneğin eşi tarafından darp edilen bir kişi bu durumu sağlık kuruluşlarından alacağı bir sağlık raporu ile belgelendirmelidir. Yine eşler arasındaki geçimsizlik bu konuya tanık olmuş kişilerin beyanları ile ortaya konabilecektir. Önemli olan tanıkların olayları doğru ve eksiksiz aktarmasıdır. Görgüye dayalı tanıklık yapacak kişilerin, yani iddia edilen olayları birebir görmüş kişilerin mahkemede tanık olarak dinletilmesi çok önem arz etmektedir. Telefon, ses kayıtları, S M S metinleri, WhatsApp gibi sosyal medya araçlarında yer alan yazışmaların içerikleri mahkeme veya savcılık tarafından temin edilemez. Zira bu içeriklerin herhangi bir servis sağlayıcı tarafından depolanması söz konusu değildir. Bu içerikler ancak taraflardan birinin ekran görüntüsü ve benzeri alması halinde delil olarak kullanılabilecektir.
Ayrıca WhatsApp, Facebook konuşmaları gibi yine elektronik ortamdaki fotoğraf, ses ve görüntü kaydı ve benzeri deliller ancak diğer delillerle desteklendikleri takdirde delil olarak hükme esas alınabileceklerdir. Burada dikkat edilmesi gereken husus delillerin hukuka uygun olarak elde edilmiş olmasıdır. Aksi takdirde karşı taraf bu durumu Türk Ceza Kanunu bakımından şikayet edebilir ve ceza alınmasına sebep olabilir. Her ne kadar mesaj ve konuşma kaydı içerikleri temin edilemese de mahkeme tarafından karşı tarafın haberleşme operatörlerinden kişinin hangi numara ile ne kadar süre ve hangi sıklıkla iletişime geçtiğinin bilgileri döküm olarak talep edilebileceği gibi yine banka kayıtları, otel konaklama bilgileri gibi ispata yarar birçok bilgi mahkeme kanalıyla talep edilebilecektir. Aile hukukuna ilişkin son sunumumda İnşallah eşler arasındaki mal rejimi tasfiyesinden ve ziynet eşyası davasından bahsedeceğim. Rabbim eşlerimiz ve çocuklarımızı bizlere göz aydınlığı kılsın. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ben Avukat Arzu